Bulunan mayalarla biz küflerdeki e, oluşan toksinleri yok etmeye yönelik e, uygulamalar yapacağız. Burada amaç oluşan küflerin engellenmesi ve baskılanması. Hazırladığımız TÜBİTAK üç bin beş yüz bir projemizde zehirli toksinler üreten küflerin engellenmesinde doğal, bütçe dostu, etkili, sürdürülebilir bir yöntemle dünyada yaklaşık sekiz yüz elli bin ton yıllık ihracatı yapılan ve bunların yaklaşık yüzde otuz ikilik kısmını Türkiye'nin karşıladığı kuru üzümler üzerine çalışacağız. Kuru üzümlerin ihracatında ülkeden gönderildikten sonra sınırda kontroller yapılmakta ve ürünler kabul edilmeden önce belli belirlenen limit değerlerini aşan ürünler için önlem alınmaktadır. Biz yaklaşık iki bin yirmi yirmi beş yılları arasında yapılan R A S bildirileri ile altmış dört tane bildirim yayınlanmış ve bu bildirimlerin yaklaşık yüzde yirmi beşlik kısmının Türkiye orijinli olduğu bilinmektedir. Bu ülkemiz açısından dünyada ihracatta birinci sırada olduğumuz kuru üzümler için acilen bir önlem almamızı gerektirmektedir. Bu amaçla bizim yaptığımız projede zehirli toksinler üreten küflerin engellenmesi ve baskılanmasına, ayrıca tarlada ve hasattan sonra doğal olarak oluşan, uygun olmayan depolama koşullarında saklanan ürünlerde oluşan toksinlerin engellenmesine ve bu bağlamda mayalardan ürettiğimiz antimikrobiyal maddelerle biyolojik olarak engellenmesini hedef almaktayız. Hem kanserojen, aynı zamanda böbrek hastalığına neden olabilen, aynı zamanda bağışıklık sistemini zayıflatan toksinlere karşı bir önlem almayı amaçlıyoruz. Bu çalışma ile mikroorganizmalardan doğal yollarla antimikrobiyal maddeler üreteceğiz ve ürettiğimiz bu antimikrobiyal maddeleri paketlemeden önce kuru üzümlerde yıkama işlemi sırasında belirli yoğunluklarda uygulama yapacağız. Yapacağımız bu uygulama sonrasında toksinler hem bağlanmakta hem de aynı zamanda azaltılarak daha sonrasındaki oluşumları engellenebilmektedir. Bu sayede hem toksinlerinden arınmış, sağlıklı ve güvenli gıdayı tüketiciye ulaştırmayı hedefliyoruz. Aynı zamanda ihracatta ilk sırada yer aldığımız kuru üzüm sektörüne ekonomik olarak katkı sağlamayı amaçlıyoruz.
Evet hocam, burada bu şeyde aflatoksin veriyor demektir. O zaman etkisiz olmuş oluyor.
Evet, o yüzden biz yüzde
O yüzden mesela şu sekiz on iki etkili, şu otuz.